Gülizar. Yasin ağa bavullarımı yukarı çıkartacak. Sen de yerleştirir misin?
Tabii.
Merhaba.
Nasılsın Orhan?
İyiyim. Senin ne işin var burada?
Havadisleri aldım ve bir uğrayıp sizi tebrik etmek istedim. Bak, bu vaziyetin aramızdaki dostluğu bozmasını hiç istemem. Malum aynı cemiyetin insanlarıyız. Sık sık karşılaşacağız. Size karşı bir husumetim olmadığını Serap'ın da bilmesini istedim.
Müsaadenizle ben Muzaffer Ali'ye bir bakayım.
Ben de kalkıyordum zaten.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen Seher?
Asıl sen ne yapmaya çalışıyorsun Orhan? Bana başka çare bırakmadın ki. Paris'e gittiğinizden beri senden haber alamıyorum. Evlendiğinizi bile Halide'den öğrendim. Beni unutmana müsaade edemezdim, değil mi?
Git buradan Seher. Bir daha da sakın böyle bir saçmalık yapmaya kalkma.
Saçmalayan biri varsa o da sensin. Kendini bu oyuna fazla kaptırmasan iyi edersin.
Yoksa ne olur?
Ne mi olur? Ne olacağını sen benden daha iyi biliyorsun Orhan.
Beni tehdit mi ediyorsun Seher?
Hayır. İkaz. İkaz diyelim. Damarıma basılırsa senden bile daha tehlikeli olacağımı biliyorsun.
Bir kez daha düşünsen iyi edersin Seher. Çünkü bundan sen zararlı çıkarsın. Şimdi defol git buradan. Bir daha da sakın bizi rahatsız edeyim deme.
Anladım. Hem de çok iyi anladım.
Cemşir! Cemşir kurban! Cemşir! Cemşir aç kurban.
Ne var Reşit, ne? Alacaklı gibi çalıyorsun kapıyı.
Sana haberlerim var.
Ne?
Çok mühim. Güllü. Orhan Bey'le evlenmiş. He.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.